İşte yine her evin ihtiyacı olan bir ürünle karşınızdayız. Kış geldi, havalar soğudu. Peki soğuk kış gecelerine hazırlıklı mıyız? Hazırlıklı değilseniz üzülmeyin. Bu kış üşümeden uyuyacaksınız. Soğuk kış gecelerinde ısınmak için en güzel yöntemlerden biri şüphesiz ki bir elektrikli battaniyedir. Bu elektrikli battaniye sağlıklı ve rahat gece geçirmenize yardımcı olacak. Evinizin her odasında, tüm yataklarda, çekyatlarda ve divanlarda kullanabileceksiniz. Yoğun geçen bir günden sonra soğuk bir yatak mı yoksa içinizi ısıtacak sıcacık bir yatak mı? Unutmayın, uykunuzu düzgün alamazsanız güne zinde başlayamazsınız. Bu elektrikli battaniye soğuk kış günlerinde güne zinde bir şekilde başlamanıza yardımcı olacak. Elektrikli battaniyeyi yatakla çarşaf arasına serin ve üzerine yorgan örtün. Yatmadan yarım saat önce battaniyenizin fişini prize takın ve yatarken çekin. Elektrikli battaniyeyi kullanmak işte bu kadar kolay. Piyasa değeri yüz elli dokuz lira olan C E belgeli bu elektrikli battaniye şimdi sadece kırk dokuz lira. Üstelik bir alana bir hediye. Yanlış duymadınız. Ekrandaki numarayı arayarak bu elektrikli battaniyeye sahip olabilirsiniz. kırk dokuz liraya bir elektrikli battaniye hediyesiyle, yani toplamda iki adet battaniyeye ekrandaki numarayı arayarak sahip olabilirsiniz. Elektrikli battaniye keçeden üretilmiştir. Keçe sıradan bir kumaş değildir. Fişten çekseniz bile sıcaklığı uzun süre korur, çift kişiliktir. Siyatik, romatizma, soğuk algınlığı, grip gibi rahatsızlıkların tedavisinde elektrikli yatak ısıtma sistemleri tavsiye edilmektedir. Elektrikli battaniye, romatizmal ağrıların tedavisine ve bu hastalıklara sebep olan soğuk ve nemli havadan vücudu korumaya ve grip, anjin gibi üşütmeden oluşan her türlü vücut ağrılarının giderilmesine yardımcı olur. Piyasa değeri yüz elli dokuz lira olan C E belgeli bu elektrikli battaniye şimdi sadece kırk dokuz lira. Üstelik bir alana bir hediye. Yanlış duymadınız. Ekrandaki numarayı arayarak bu elektrikli battaniyeye sahip olabilirsiniz. kırk dokuz liraya bir elektrikli battaniye hediyesiyle, yani toplamda iki adet battaniyeye ekrandaki numarayı arayarak sahip olabilirsiniz. Vücudun rahat edebileceği sıcaklıkta yatak ve yorgandaki rutubeti önler. Vücut adalelerini gevşeterek ve kan dolaşımını düzenleyerek uyku derinliğini arttırmaya yardımcı olur. Böylece sağlıklı, huzurlu ve rahat bir gece geçirmenize yardımcı olur.
Alt battaniye olarak üretilmiştir. Neme dayanıklıdır. İki kademeli ayarlı kumandasıyla istediğiniz ayarda ısınabilirsiniz. Yumuşak dokusu sizi rahatsız etmez, iki yıl garantilidir. A plus enerji tasarrufludur. Cep telefonunun şarjı kadar elektrik tüketir. Sizi ısıtır, cebinizi yakmaz. Kullanılan tüm parçalar yerli üretim olup kesinlikle uzak doğudan ithal edilmiş ucuz, basit parçalar değildir. Sıcağın iyi geldiği tüm sağlık sorunlarında güvenle kullanabilirsiniz. Dilerseniz yatağın neminin giderilmesinde kullanabilirsiniz. Misafirlerinizi soğuk yatakta yatırmayın. Çocuklarınız ve siz artık sıcacık yataklarda yatabilirsiniz. Piyasa değeri yüz elli dokuz lira olan C E belgeli bu elektrikli battaniye şimdi sadece kırk dokuz lira. Üstelik bir alana bir hediye. Yanlış duymadınız. Ekrandaki numarayı arayarak bu elektrikli battaniyeye sahip olabilirsiniz. kırk dokuz liraya bir elektrikli battaniye hediyesiyle, yani toplamda iki adet battaniyeye ekrandaki numarayı arayarak sahip olabilirsiniz. Yoğun geçen bir günden sonra soğuk bir yatak mı yoksa içinizi ısıtacak sıcacık bir yatak mı? Unutmayın, uykunuzu düzgün alamazsanız güne zinde başlayamazsınız. Bu elektrikli battaniye soğuk kış günlerinde güne zinde bir şekilde başlamanıza yardımcı olacak. Elektrikli battaniyeyi yatakla çarşaf arasına serin ve üzerine yorgan örtün. Yatmadan yarım saat önce battaniyenizin fişini prize takın ve yatarken çekin. Elektrikli battaniyeyi kullanmak işte bu kadar kolay. Piyasa değeri yüz elli dokuz lira olan C E belgeli bu elektrikli battaniye şimdi sadece kırk dokuz lira. Üstelik bir alana bir hediye. Yanlış duymadınız. Ekrandaki numarayı arayarak bu elektrikli battaniyeye sahip olabilirsiniz. kırk dokuz liraya bir elektrikli battaniye hediyesiyle, yani toplamda iki adet battaniyeye ekrandaki numarayı arayarak sahip olabilirsiniz.